Cari ekstre raporundan bahsetmek istiyorum. Bunun cari bakiyeden farkı olarak bu ekstre çıkartıyor. Yani ne kadarlık e, satış yapılmış, ne kadarlık tahsilat yapılmış, adım adım kalem kalem carinin ne kadar alacaklı, ne kadar verecekli olduğunu bu rapordan görebilirsiniz. Geçmişte yapmış olduğum satışlardan ötürü başlangıcını ayın birinden itibaren yaptım. Bunda kesinlikle müşteriyi seçmeniz gerekmekte. Rapor al dersem bir de böyle bir durum vardır. Rapor al dersem rapor alır. Yazdır dersem direkt çıktısını alır. P D F ve Excel olarak e, aktarabilirsiniz direkt dışarı raporları. Outlook'unuz kuruluysa mail gönderden mail de gönderebilirsiniz. Design ayarlarında da raporda herhangi bir değişiklik, düzenleme yapmak istiyorsanız bunu design ayarlarından gene değiştirebiliyorsunuz. Rapor al dedim. <clears throat> Görmüş olduğunuz üzere birinden yedisine kadar ne kadar e, işlem gerçekleştirdiysem hepsi bunların detaylı olarak burada karşıma çıktı. Ayın birinde satış yapmışım. Birinde gene nakit tahsilat, kredi kartı tahsilatı, gene satış yapmışım. Gene nakit tahsilatım var. Bugün de biraz önce yapmış olduğum nakit tahsilatı da burada görebiliyorsunuz.